Fatura gelmiş. Bu hiç böyle bir fatura olur mu lan? Şuna baksana lan. Lan bu ne? Öf! 1400 lira.
Ha, ne gelmiş herif? Çok mu gelik?
1200 dedi ya anne.
Bir iki yüz mü dedi, duymamışım da. Şimdi benim dizim başlayacak, ona bakacağım.
Klimayı kapatayım mı?
Yok ya, üşüyorum ben. Kapatma.
Televizyonu örteyim mi?
Hayır, dizim başlayacak. Niye kapatıyorsun ki?
Telefon %100 olmuş. Niye bunu çekmiyorsunuz? Bunu da çekin.
Lan %100 değil, yeni taktım ben daha.
Lan klima açık. Madem kapıları bari örtün, içeri ısınsın. Öf be, şimdi ısındı, içeri ısınsın ya. Uf.
Ama böyle diyeceğini bildiğim için lamba da çok yaktığını duydum. O yüzden gittim senin için lamba aldım geldim. Daha az yakıyormuş.
Aferin oğlum, koş hemen tak hadi. Gelsin baban. Ha, böyle daha iyi oldu bak, tamam.
Lambayı da kapattın. Ondan sonra klimayı da kapattın. Televizyon bari dursun. Karanlıkta koydun beni.
Sanki elektriği kendileri ödüyor.
Tek dileğim sensin yarim, başka dilek.